Öğretmeniyim. Ali Hocam'la 3 yıldır tanışıyoruz. Zaten Zoom'la birlikte biz de başladık. Hocalarım çok güzel anlattı. Ben bir şey diyebilirim. Ali Hoca bir tanedir. Ali Hoca candır gerçekten. Çok güzel aile olduk. İnşallah böyle de devam eder.
İnşallah hocam. Süleyman hocam.
Evet, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Süleyman Hoca, coğrafya öğretmeniyim. Eğitimde 8. senem.
Ben kimya öğretmeniyim. Meslekte 8. burada da macerası yeni başlayan öğretmenim ben de. Özellikle anlaşma sürecinde Okan Hoca ve Ali Hocam'la öğrenciye, eğitime bakışımız çok uyuştu aslında. En başta öyle bir araya geldik.
Sağlık öncelikle. Ben LGS Sosyal Bilgiler öğretmeniyim. Meslekte 6. yılım, Ali Hoca ile 2. yılımız. Güzel bir kurumda, güzel bir müdürüyle çalışıyoruz. Bunlarla güzel bir şekilde, güzel etkinlikleri, güzel eğitim arkadaşlarıyla, meslek arkadaşlarıyla çok mutluyum. İnşallah sene sonuna kadar yüzümüzdeki tebessüm solmaz. Hep aynı enerjiyle devam eder.
İnşallah.
Buyurun hocam.
Herkese hoş geldiniz diyorum. Ve Hoca ben
Öğretmenlik ama 3 yılım.
Yani Ali Hoca'yla beraber Hocamdan beri evet buradayım. Hani beraber çok keyifli, hani çok iyi anlaşıyoruz zaten o anlamda.
Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Kurumun fen bilimleri öğretmeni Esma ben.
Dur hocam, bir ara verdik. Şuradan alalım eldivenleri, buyurun. Doğru ilerleyebilirsiniz. Elden almak lazım.
Çok rahatsız olmuyor.
Tamam. Yemek geldi, kimse dinlemeyecek sizi.
O yüzden afiyet olsun diyorum. Öncelikle tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için de. Ali Hoca gerçekten güler yüzlü bir...
Beni geçer misin?
Bu şekilde diyorum. Teşekkür ediyorum.
Tabii kayıtta yani abi.
Hocam siz gelin, Okan hocam çekiyor.
Hocam
Siz gelin.
aynı zamanda ben de öğretmen kökenli bir hocamım. Öğretmen kökenli olmasından dolayı bizi de çok iyi anlayan ve öğrencileri de çok iyi anlayan. Bazen olur ki hani yönetici sadece öğrenciyle birebir ilgilenmişliği, birebir program yazmışlığına da şahit olmuşumdur. O yüzden mutlu bir şekilde, güzel bir şekilde çalışıyoruz.
Ve
Çünkü beraber çalışıyoruz.
Hocam insanlarda yani böyle zaman algısı yok yani.
Ben 4 yıl ara verdim.
Uzun yıllardır size çalışmış gibi.
Yok. Aynen. Hocam eski kurumdan beri beraberiz aslında.
<laughs> Belli yani.
Sonra bir yurt dışı yaptı, geldi orada bir ara verdik falan. Ben senin yerine anlattım. Burçin Hocam hoş geldiniz.
Çok memnun oldum.
Şimdi mezun oldum. Edebiyat dersleri veriyorum. Branşım edebiyat.
Ha, ne güzel.
Ben bu sene dahil oldum bu aileye.
Hoş geldin.
Öyle. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben de Aleyna Bervan. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik öğretmenliğini yapıyorum. Bu sene yolumuz kesişti Ali Hoca'yla. Ama yani inşallah uzun süreler Ali Hoca'yla çalışmayı çok isterim. Çünkü gerçekten yani diğer kurumlara kıyaslamak istemem ama <laughs> tabii normal olarak öğretmen olarak çok kıyaslıyoruz. Ve hani çocuklara gerçekten bu kadar değer veren bir kurum daha önce hiç görmedim. Çocukları gerçekten geleceği olarak gören.
Sizi falan ben konuşturduğum bu kadar oldu. Ben sadece
Yıllardır birlikteyim gibi çok güzel bir aile ortamı var. Çocuklarla da aynı şekildeyiz.
Seni zaten tanıyor herkes ama
Olsun, yine tanıtayım. Ben mezun olduğumda başladım Ali Hoca'yla 2020'de. O günden beri beraberiz.
Ne demiştim sana?
Evet, pandemi döneminde zaten ben yeni mezun olmuştum. Görüşmeye gittim. Görüşmeyi yaptık. Ali Hoca şunu demişti: 15 dakikada sözleşme imzalarım ama pişman olmam umarım demişti. <laughs> Ben her sene 17 Eylül'de bunu hatırlatıyorum. Bizde 17'ler önemli. 17 Ocak'ta bir kurumu kapattık. 17 Ocak'ta başladık. O yüzden her ayın 17'sinde bir şey olabilir. Yani bizim hikayemiz aslında burada anlatılmayacak kadar derin. Çünkü gerçekten bütün zorlukları, hepsinin üstünden beraber geldik. 10 sene bir öğrenci zaten oradan buraya geldik. Bakalım devam ediyorsak bir bilgimiz var değil mi hocam? Evet. Bir ara vereyim, şu yemekleri buraya alayım, öyle devam edelim. Ben aranızda servis sorabilirsiniz yani. Hocam ben Hocam gel hocam, kuyruğu araları. Evet, hadi hocalarım biraz.
Harika bir sofra olmuş yani. Evet. Restorana gelmiş gibi var yani.
Değil mi hocam? Hiç centilmenlik yok.
Yok vallahi yani.
Hocam bir tane de şunu hocama bırakalım.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Bir de giden arkadaşımız vardı.
Evet.
Ha, Güney'de. Onu da Güzel. Hemen kabul etti. Evet, çekim yapıyor şu an.
Sizleri bir kez daha görmek beni son derece mutlu etti, heyecanlandım. Ama bu heyecanı kısa bir süre önce yine yaşamıştık. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın 102. yıl dönümünde kutlu olsun, mutlu olsun. 12. yılın eğitimde başarı ödülleri törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yalnızca ders veren değil, öğrencilerine geleceği inşa etme gücü kazandıran bir eğitim ekolu olma vizyonuyla eğitim hizmetlerini Türkiye çapında sürdürüyor. Çeyrek asırdır sürdürdükleri titiz çalışmalarla binlerce öğrencinin hayallerini gerçeğe dönüştürdüler. Kalite ve güvenin simgesi haline geldi. Eğitim dünyasında yenilikçi yaklaşımıyla öncü rol oynadı. Toplumsal katkılarıyla da örnek bir kurum oldu. Yılın Eğitimde Türkiye markası Orta Doğulular Eğitim Kurumları ödülü vermek üzere İstanbul Milli Eğitim Müdürümüz Doçent Doktor Sayın Mücahit Yentürk'ü sahneye davet ediyorum.
Oraya mı diyor?
Karşı tarafta özellikle yine eğitimciler tarafından görülüyor olması.